maçının maç sonu canlı yayınındayız. Hoş geldiniz şimdiden.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Evet, ben Burak bu arada.
Güzel, keyifli bir maçtıydı. Ben keyifli bir maçtı.
Evet, yani karşılıklı çekişmeli bir maçtı ama hatalı hakem kararları yine damga vurdu.
Güzel bir maçtı.
Biliyorsun.
Evet.
Yani bir saniyenizi alayım arkadaşlar. Teknik bir aksaklık var. Sesimiz size nasıl geliyor? Hemen bir kontrolünü sağlayalım. Sağlıklı bir şekilde devam edelim yayınımıza. Bakalım sesimiz size geliyor mu? Evet, geliyor. Bakalım sesimiz size geliyor mu? Evet sevgili Volkan, maçla ilgili düşüncelerin neler?
Ee, valla maçta bir şeylerin <laughs> ters gittiğini söyleyebilirim. Hakem kararları ile ilgili. Aşırı tartışmalı pozisyonlar vardı. Ya hakem hatası çok fazlaydı. Yani acaba şey mi bilmiyorum ama hakemler stres altında mı bilmiyorum ama yani net penaltıyı vermedi.
Evet.
İki taraf için verilmesi gereken iki taraf için verilmesi gereken kartlar vardı, verilmedi.
Bu arada bence de net penaltı yani.
Yani maç bence iki taraf, yani zaten Trabzon yedi bir tane ama emsal bir pozisyonda ilk yarıda sana yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Ayağına bastı.
Evet.
Hatta hiç kart ve bir şey verilmedi. Çok enteresan yani hakemler bilmiyorum niye böyle ama vaziyet çok sıkıntılı.
Yani durumlar zaten sıkıntılıyken bir de bu kadar gündemde hakemlerle ilgili şeyler varken tam baskı ama yani baskıdan da bunu yapmazsın ki.
Bence baskı, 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 baskıdan. Evet yani net net penaltıydı.
Net penaltıyı nasıl vermiyorsun?
Evet, evet zaten Collina falan değerlendirmiş. E, net penaltı olduğunu söylemiş. Ya şöyle bir olay var. Ben şuna karşıyım. Bir tanedir, tamam mı?
Evet.
Yani penaltı ise penaltıdır, değilse değildir. Ama şimdi hani e, penaltı pozisyonunda Galatasaraylı taraflara gidiyor. İşte işte Osimhen'in bir ayak mücadelesi var. İşte onu gösteriyor.
Aynen.
E, öbürü onu ya arkadaşlar hani penaltı ise penaltı, değilse değildir. Bu net, kitapta neyse o.
Tabii ki.
Ama hakem hata yapmış ki hatalı bir pozisyon. Ee, ama hani tamam tabii ki hepimiz taraftarız. Hepimizin e, hani mensup olduğu bir grup var. Ama e, yanlışa da yanlış demek lazım. Doğruya da doğru demek lazım.
Tabii.
Yani e, bu tarafta hani illa Beşiktaş'ta Fenerbahçe şöyle, size şöyle oldu bize oldu demek kavgadan başka ileri gitmez. Ama biz burada hep beraber bir birlikte olursak, eğer hataya hata dersek o zaman bir şeyleri düzeltebiliriz. Hani en önemli olan nokta bu. Biz muhalefet olduğumuz için, herkes birbirine muhalefet olduğu için doğruyu bulamıyoruz maalesef.
Aynen öyle.
Bizim en büyük sıkıntımız bu. Onun haricinde Osimhen'le ilgili ya müthiş bir zekası var.
Evet. Yani çok zorladı gerçekten bugün Trabzonspor savunmasını.
Son pozisyonda, son özellikle son pozisyonda yani top havadan gelirken bir yerin çapraz koşuyla topu önüne almaya çalıştı. Ee, oradaki penaltı olabilir de olmayabilir. Ya bana göre penaltı, sana göre değil. Ama tabii üstadlar karar verir.
Evet.
Ee, yani göreceli bir kavram.
Yani Fırat Aydınus'un bu konudaki yorumlarını mesela merak ediyorum ben. Ee, canlı yayınımız sonrası onlara da bir göz atacağım. Bir açıklaması var mı diye.
Bu arada Uğurcan Çakır'ın bir açıklaması var. Benim için duygusal bir maçtı. Trabzonspor'da çok güzel zamanlarım geçti. Kaptanlık yaptım ve şampiyonluk yaşadık. Artık Galatasaray'ın oyuncusuyum. Her maçı kazanmak istiyorum. Galatasaray için elimden gelenin en iyisini yapacağım.
Ki yaptı da. Yani müthiş bir pozisyon kurtardı ikinci yarının başında.
Yani evet, net bir pozisyon kurtardı.
Etkiliydi de.
Bu arada evet, sen devam et sevgili Volkan.
Ee, ya zaten sen pro, yani profesyonelsin. Yani ama ben Uğurcan'ın Trabzon maçını merak ediyorum.
Evet.
Trabzon'daki maçını. Yani müthiş tabii müthiş kaos geçecek o maç.
Bunun rövanşını
Yani, yani o maç
bence de Trabzonspor taraftarı e, yuhalayacak, ıslıklayacak, affetmeyecek.
affetmiyor. Yani ben o maçın Uğurcan için çok zor geçeceğini düşünüyorum.
Yani öyle düşünüyorum ben. Ben de öyle. U- bu arada Uğurcan'ın açıklamaları devam ediyor.
Ee,
Trabzonspor'dayken Galatasaray taraftarı burada beni hep güzel karşıladı. Ben de çok alışıp onlara layık olmaya çalışacağım.
çok çalışıp.
Çok çalışıp onlara layık olmaya çalışacağım.
Ya çok çabuk dönmüş ya. Hani sen öyle kaç, kaç senedir Galatasaray'da bilmiyorum ama ya, herhalde bir yedi sekiz senesi var.
Evet. Bence de, bence de
Var da hani bu kadar kolay bir takım satılmaz diye düşünüyorum ya. Hani bu kadar kolay olmamalı.
ben de öyle düşünüyorum. Artık para mı tatlı geliyor? Yani e, camianın bir baskısı mı var? Bu arada Trabzonspor'un paylaşımını gördük az önce seninle.
Evet, Uğurcan'ın ağlı.
Uğurcan'ın ağlayan bir yapay zeka görüntüsünü yapmışlar.
Ama o gerçek herhalde resmi kanal değil, resmi YouTube sayfası değil galiba ya.
Bilmiyorum, Trabzonspor'un yaptığı paylaşım şeklinde bir.
Diyor ama ben öyle geçen de bir paylaşım daha gördüm de yani resmi sayfasında hiç alakası yok.
Evet. Bu arada e, yani Trabzonspor oyunun son bölümünde gol yemediği için mutlu gibiydi. Biliyorsun geriye de çekildiler. Galatasaray evinde ikinci kez puan kaybettiği için mutsuz. Ancak hakem çok mutlu. O mutluluğu görüyoruz. Aman Trabzonspor'a bir şey olmasın, Galatasaray'a bir şey olmasın. Kötü bir maç mı yönetti? Yani hayır. Genel olarak oyunculara erken kart gösterip oyunu sıkıntıya sokmak istemedi bence. Ancak şu var, bu istatistikle Konyaspor Gençler Birliği maçını yönetse o maç dört sarı kart iki kırmızı kartla biterdi. Trabzonspor'un gördüğü kart ise doğruydu bu arada.
O zaten net doğruydu. Yani onu zaten söyledik yani direkt.
Direkt bastı Sallahi'nin topuğunu.
E zaten ha, ha zaten futbolcu zaten e, hatasını bildiği için de zaten hiç direkt hem soyunma odasına doğru yöneldi zaten.
Evet.
Yani Galatasaray büyük bir yere aldı. Bak ben sana söylüyorum. Eğer bu, bu bak ben şöyle söyleyeyim sana.
Aynen bu, bu, bu maçı arar.
Bu, bu maç eğer Fenerbahçe yarın, tamam mı? Bak net söylüyorum. Fenerbahçe yarın Beşiktaş'ı yensin.
Puan alsın. Evet.
Yensin. Puan alması yani bir beraberlik olursa gene Galatasaray'a yar-, yarar.
üç puan yani. Evet.
Çünkü Galatasaray şu an kendi sahasında çok büyük bir puan kaybetti. Bak kendi sahasında olması.
Evet.
Hem Trabzon'la oynaması hem büyük bir maçı kaybetti hem kendi sahasında. Bir de bu işin deplasmanı var. Deplasmanda da kaybetse e, kafadan zaten e, hadi orada da berabere kaldı. E gitti dört puan kafadan.
Tabii.
Şu an Fenerbahçe arasında kaç puan fark var? altı puan hatırlamıyorsam.
altı puan vardı. Şu an evet.
E, kalacak bir maça kalacak. E, Fenerbahçe iki maçı kazansa kendi sahasında zaten fark kapanıp fark açacak bu sefer.
Aynen.
Yani Galatasaray çok önemli bir maçı
sıfır sıfır.
Ve yani iyi bir topla oynayın oyun tarzıyla kaybetti. Yani beraberlik bitti ama hani kaybetti gözüyle bakıyorum ben bu olaya. Çünkü Galatasaray için şu an bu saatten sonra kötü günler bekliyor. Çünkü Avrupa maçı e, zorlaşacak.
Evet, bir zor zor Avrupa maçları var.
Heh, artık zorlaşıyor. Deplasmana gidecek. E, yani bir lig içerideki bir maçı daha kaybetmesi demek Galatasaray'ın havlu atması demek bu sene.
Aynen.
Ben net böyle söylüyorum yani.
Bence de bu arada öyle, görüşüne katılıyorum. Şimdi bu arada Lucas Torreira'nın bir açıklaması var. Galatasaray benim hayatım oldu. Takım arkadaşlarım, yönetim, teknik ekip, herkes değerli. Hayatımı buraya adadım. Yanımda olmaları değerliydi. Çok büyük destek gördüm ve burada çok mutluyum. Yani açıkçası Torreira'nın hani mutsuz olacağı bir taraf yok. Mutlu olduğunu da zaten her maç görüyoruz nasıl sahiplendiğinden. Sen de biliyorsun. Ee, ve onun haricinde de Torreira'nın artık kendini yere atmaları sıklaştı.
Ama farkındaysan hakem ama hakem hemen hemen her pozisyonu faul verdi.
Her maç görüyoruz yani.
Yani çok riske etmedi.
Evet.
Oyunu stabil tutmaya çalıştı.
Ama net bir penaltı pozisyonu var ya.
Tansiyonu çok yükseltmedi.
Tüm Türkiye'nin gözü önünde net bir penaltı pozisyonu gördük.
Evet, yani bu nasıl olabiliyor inan bilmiyorum.
Yani şimdi Galatasaray e, taraftarı paylaşımlarda bulunuyor.
Bu Fenerbahçe taraftarı ama.
Evet.
Galatasaray aynı pozisyon geçen sene şey olmuş. Geçen sezon Fenerbahçe Galatasaray derbisinde penaltı vermiş.
Bu arada bu Türkiye Kupası.
Evet, Fener, buna Galatasaray'a penaltı vermiş.
Tamam. Yani şu an Trabzon'un da bu, bu pozisyonda penaltı alması lazım.
Ama, yani ama zaten olay o zaten. Zaten hani penaltı. Yani Barış Alper mesela bu bu maç kart görmeden bitirmesi muazzam bir olay. Yani o kadar çok faul yaptı, formadan çekti, onu yaptı, bunu yaptı.
Evet. Çok faul yaptı gerçekten.
Ee, ama
Ya Gabriel Sara'nın bu arada Zubkov'un ayağına bastığı pozisyon var. Sen Sane sandın onu.
bu da kırmızı kart. Evet.
Sara'ydı.
Kırmızı kart.
Ee, evet yani bu da bu da baktığınız zaman kırmızı kart.
Net kırmızı. Ben sarı dedim ama hani sarı dedim ama şu an tekrarını izledikten sonra kesinlikle kırmızı. Ve ya hani işte yapı dediğimiz olay bu, biliyor musun? Yani hani bir maçın kaderi böyle etkilenmez.
Evet.
O kadar etkilenme, etkilenmemeli de.
Yani hani bu kadar hakem kararlarının eleştirildiği, hakemlerin patır patır mahkemelere e, düştüğü, mahkemelere verildiği, P F D K'ya sevk edildiği bir or
Evet.
sen kalkıp böyle saçma sapan abuk sabuk kararlar veriyorsun.
Evet, kesinlikle katılıyorum sana. Ee, ama ben gene de hakem hatalarını e, üzerindeki baskıya yorumluyorum.
Yok ya, bunda baskıyı konuşamayız. Bu arada bu hakemin de ismi vardı.
Evet vardı. Ben
Ve, ve bu maça nasıl atandı?
inceleme süreci devam ettiği için.
Tamam da niye atıyorsun kardeşim?
Evet.
İsmi olmayan hakemi koy.
Yok ki, kalmadı ki. Şu an liste.
Var neydi o bir şey Çakır.
Bir de futbol şu an şu an futbol futbolcuların şu an futbolcuların şu e, çoğu şu an şeyde
Mertcan Çakır mı? Mehmetcan Çakır mı? Yani ben, ben bu olayı hala çözüyorum arkadaşlar.
listesi varmış.
Enteresan. Yani şimdi bir de e, tabii ki uzun süredir biz böyle maç sonu canlı yayınları yapıyoruz seninle.
Evet, kimse gelmiyor.
Kimsenin gelmemesi, ben de ondan bahsedecektim. Yani bu e, kanalımızda mı bir problem var? Biz bunu hala çözümleyebilmiş değiliz. Yani bir kişi, iki kişi maksimum, ben yatay yayınlarımızda on dört kişi gördük. Fenerbahçe e, Gaziantep maçında mıydı o da?
Evet.
Ondan önceki maçtı galiba. Tam hatırlamıyorum. Yani sayılar yukarıya bir türlü çıkmıyor. Şimdi gel milletin shorts videolarında görüyoruz e, dört yüz beş yüz kişilere.
Bir dakika.
Biz burada gerçekleri konuşuyoruz. Yayın anlamında hala bir zafiyet yaşıyoruz açıkçası. Yani bu kadar konuştuğumuz şeyler boşa gidiyor, havada kalıyor. Mesela gidin birçok kanalda şu an bu pozisyona penaltı değil falan diyen bile vardır. Bu arada Ümit Karan'dan hayret verici bir yorum gelmiş. Futbol konuşmak istemiyorum. Futbol izleyemedim ki. Mesela Galatasaray'dan yana konuşmasını beklersin normalde. Evet, bu maçta gerçekten karşılıklı fauller yoğunluktaydı yani.
Yalnız ben şunu söyleyeyim. Onana gerçekten mükemmel bir kaleci.
Evet, evet.
Yani o Osimhen'le karşı karşıya kaldığındaki pozisyonda ee, şey konusunda hani hamle yapmadı, bekledi, mücadele etti ki Osimhen de zaten çalım atmaya çalıştı, atamadı, tuttu, döndü.
Evet.
Hani birinci pozisyonu atladı, Onana alamadı ama yani güzeldi.
Valla yani bu maçta açıkçası faullerden başka bir şey göremedik ya. Hani net olarak. Bir de hani en şey penaltı pozisyonu vardı. Eleştirisel yaklaşılabilecek. Net yani tüm Türkiye'nin gözü önünde eline çarptı mı Sara'nın? Çarptı.
Evet, kesinlikle.
Oyuncular hatta çıldır, çıldırdı ya oyuncular. Yani dediler ki bu el ya, bu el kardeşim. Adam VAR'ı dinliyor. Şimdi biliyorsun normalde bu tarz pozisyonlarda VAR'a gidip böyle işaret yapıp gidip izlerler. Ne ne?
İzlerler ya da ya da ya da VAR'dan çağırırlar.
Tam evet yani ama ne yani hani şimdi sen kulaklıktan dinledin ne oldu?
Evet. Çok enteresan.
Hala anlayabilmiş değilim açıkçası. Yani hala anlayabilmiş değilim. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar biz normalde e, kameramız kapalı yayın yapıyoruz. Şimdi size yeni yenilikleri deniyoruz sizlerle. Buyurun. Evet, kameradayım. Evet. Şimdi biz Volkan'la beraber yayın yapıyoruz. Sen de gel kankacığım yanıma. Volkan şu an biraz utandı. <laughs> Üstü de müsait değil. Yani kışlık bir şey var. O yüzden ee, ben sizlerle konuşacağım. Hemen şöyle yapayım.
Şimdi bakacağım. Yayın verilerimize bakmak istiyorum. Ben bu yüzden şu an kendi görüntümü açtım arkadaşlar. Yayın verilerimize bakmak için hani bir görüntü, hani görüntüsü olan biri olduğu zaman YouTube neler yapıyor? Neler veriyor? Biraz belki sesim uzak geliyor olabilir. Hemen bir daha kontrol edeyim sesi. Neler veriyor? Yo, sesim gayet iyi. Sesim iyi.
Patron çıldırdı.
<laughs> Patron çıldırdı arkadaşlar. Hatta evet, böyle bu açıdan daha iyi olacaktır. Aynen böyle iyiyiz. Şimdi hala bir kişi var. O da benim.
Patron isyan.
O da benim yani. Volkan sen de konuş bu arada. Dahil ol yani konuya. Volkan'la sürekli beraber yayın yapıyoruz. Yani şu an canlı yayında görüntü olunca ne oluyor? Olmayınca ne oluyor? Bunu açıkçası hani bu test etmek istedim şu anda. Ama değişen bir şey yok. <laughs> Değişen bir şey yok yani. Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi dinlemedikleri için teşekkür.
Bir aynen dizi dinlemediklerini <laughs> dinlemediğiniz için teşekkür ederiz daha doğrusu. Ee, dediğimiz gibi futbol futbolun olmadığı bir maçtı, değil mi sevgili Volkan?
Evet.
Hani
Yarın. Bütün enerjimi yarına saklıyorum.
evet, hakem kararları damga vurdu. Doğru kararlar da vardı, yanlış kararlar da vardı. Sizlere teşekkür ediyoruz. Ee, maç sonu canlı yayınımız burada sona eriyor.
Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yarın Fenerbahçe Beşiktaş maçının maç sonu canlı yayınında görüşmek üzere.